Ay.
Arkadaşlar benim tabak dönüyor.
Haydi kaşığı döndüreceğini tabağa döndürüyor. Karaca'nın kafa gitti. Ada bu işi biliyor ya.
Hadi.
<laughs> Pofladı.
Garip garip sesler çıkıyor.
Ya.
<laughs>
Haydi bununkine ne oldu arkadaşlar?
Hayır bak. Ben sıkıldım.
Vay Ada seninki çok güzel olmuş. Slime yiyince sizin kafa slime oldu galiba. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz yenilebilir slime yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ada biz bugün ne yapıyoruz?
Yenilebilir slime yapıyoruz.
Evet biz bugün yenilebilir slime yapıyoruz. Ada ve Karaca karşımda arkadaşlar.
Dün biliyorsunuz yenilmez slime yapmıştık.
Yenilmeyen slime yapmıştık. Defne slime'ı öpmüştü. Slime öpülür mü arkadaşlar? Söyleyin bana. Öpülmez tabii ki ama biz şimdi yenilebilir slime yapacağız. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Ne kadar hazırsınız?
Çok. Ben de buraya kadar.
Aferin size. Aferin size.
Buraya kadar diyorum.
Evet. Malzemelerimizi söylüyorum. Bir, evet.
Tabak.
Kızlar için tabak.
Bu.
Çatal. Çatal dedim ya, kafa gitti. Kaşık. Nişasta ve de puding. Biz muzlu puding seçtik arkadaşlar. Pudingi açtık arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Ben bölüştüreceğim. Heyecan yok. Sakin. Bir kaşık Karaca alsın. Tabağına koysun. Bir kaşık Ada alsın. Kardeş payı. Bir daha bir kaşık Karaca alsın. Bir kaşık daha Ada alsın. Bir kaşık Karaca alsın. Bitene kadar bir kaşık sen, bir kaşık sen. Bir kaşık Ada. Cumbala.
Tadına bakacağım.
Haydi. Daha başlamadan tadına bakacak bu. Tamam. Başka tatmayın vallahi kalmaz puding. <laughs> Bir kaşık sen de tadına bak Ada. Ya yeme. Yemesene çocuğum, kalmayacak slime için. Koy.
Ben sadece kalanları temizliyorum.
Ha anladım, pardon. Tamam o zaman. Hadi bir kaşık Karaca. Yeme sakın, ha içine koy. Bir kaşık Ada. Kızım yemesene çocuğum evladım.
Temizliyorum.
Hayda amma temizlikçi kız çıktı. Koy bir kaşık daha. Slime yapmak için kalmadı. Ya, <laughs> ya çocuğum. Ver bir kaşık. Kaşığını bir dakika ver. Çocuğum versene kaşığını. Tut. Heh. Böyle. Heh. Ada'da sıra. Ada sen de yemiyorsun değil mi? Yiyor musun? Tadına baksana. Bak kız. Kız bak bir kere.
Tadına da.
Ya çocuğum baksana ya. Bakayım ne kadar var tabaklarınızda. Bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar koyduk mu şeyleri?
Evet.
Pudingimizi koyduk mu? Şimdi içine ne koyuyoruz?
Arkadaşlar bakın bana.
Nişasta. Şimdi bir kaşık Karaca Ada koyuyor nişasta.
Arkadaşlar.
Tamam.
Bir kaşık bana.
Kaşığı şimdi Karaca ver. O nişastanın kaşığı çünkü. Bir kaşık da Karaca koyu. O çok az oldu. Biraz daha koy. Koy. Tamam. Şimdi bırak kaşığı içine. Tamam. Şimdi karıştırın. Karıştırın.
Çok güzel oluyor değil mi? Şimdi slime challenge yaptığım için oraya koyduk.
Neyi?
Anneanne söyledim.
Anneannene söyleyemezsin. Videodayız şu an arkadaşlar. Hazır mısınız? Nasıl gidiyor karıştırma işi? Bakayım tabaklarınıza. Sertleşti mi slime'larınız? Karıştırın karıştırın. Biraz daha koy. Evet sen de koy biraz daha Ada. Dur dur Ada'da sıra dur. Ada da biraz koysun.
Çok güzel oluyor.
Evet yumuşacık olacak şimdi. Pofidik pofidik. Yeter yeter yeter, karıştır sen artık. Heh. Sen de koy bir kaşık daha.
Çok olsun.
Önüne bak. Koy bir kaşık sonra yine eklersin. Anneciğim dökülecek dökülecek. Tamam. Hadi karıştırın arkadaşlar.
Benim kalmaya başladı.
Bakayım.
Benim tabak dönüyor.
Evet. Tabak dönmesin, ben tutayım tabağı. Hadi karıştır.
Dönsün dönsün.
Dönmesin dönmesin.
Arkadaşlar da görsün.
Ay.
Arkadaşlar benim tabak dönüyor.
Haydi. Kaşığı döndüreceğini tabağa döndürüyor. Karaca'nın kafa gitti. Karıştır anneciğim karıştır.
Benimki oluyor.
Evet bakayım. Vallahi da billahi da bu ada bu işi başardı arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Tabağa döndürmüyoruz, kaşığı döndürüyoruz. Bak Ada ne güzel tutuyor. Bak Ada bu işi biliyor ya.
Hadi.
Haydi. Bununkine ne oldu arkadaşlar? Biz bu işi başardık mı başaramadık mı? Söyleyin bir bana. Elleme şimdi tabaktan çıkaracağız artık slime'ları. Sen de güzelce karıştır. Şimdi tabaktan çıkaracağız. Bekleyin. Evet arkadaşlar slime'larımızı masaya koyduk. Şimdi yoğurun güzelce. Yoğurun, yoğurun, yoğurun. Yoğur. Karaca sen de yoğur.
<laughs> Parmaklarım.
<laughs> Yoğur, yoğur.
Ki.
Koyayım yapışması. <laughs> Pofladı.
Garip garip sesler çıkıyor.
Ya.
Evet benimki.
Heh, böyle bak böyle yoğurun yoğurun. Hamur yoğurur gibi, börek yapar gibi yoğurun.
<laughs>
Pişi yapar gibi bu yoğurun. Pankek yapar gibi yoğurun yoğurun. Kızım yoğursana evladım.
Ben mi?
Yok Mercan sen tabii ki. Ada yoğur yoğur alacım yoğur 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 yoğur.
Ben mi? Ben de bana yaptım.
Ellerine yapışmış. Karaca'nınki masaya yapıştı. Yuvarla bakayım Karaca. Oo.
Benim oldu.
Arkadaşlar slime'ımız hazır. Bakın nasıl yapıyor şimdi kızlar nasıl. Tadına bakacağız önce. Küçücük bir parça bakın.
Çok güzel.
Güzel mi? Seninki Ada? Sen de baktın mı? Görmedim, bir daha bak. Ha varmış valla. Oo, kızlar ellerinize sağlık. Bu slime'lar yenilebilir slime.
Birazcık daha toz ekleyelim.
Hayır, toz eklemek yok artık. Şimdi azıcık yoğurun. Yoğurun. Parmak batırın. Katlayın. Katlayın. Çıtır çıtır edin. Bakın arkadaşlar kıvamı böyle olması gerekiyor. Elinize yapışmayacak. Bakın Adanınkine. Aslında bu yenilebilir slime değil de yenilebilir hamur desek daha iyi değil mi arkadaşlar? Çünkü slime gibi uzamıyor ama yenilebiliyor, yumuşacık. Kıvır şimdi Karaca, kıvır.
Bak.
Aa, uzuyormuş.
Görmedin slime bu.
Gördüm. Paraşüt yapın o zaman.
Ben yapamam.
Yapın yapın.
Şöyle. Ay, kopuyor. Sakin. Ben yapamadım.
<laughs> Yırtık paraşüt oluyor bu arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi bu aslında slime değil de hamurmuş değil mi?
Hayır bak. Ben sıkıldım.
Vay Ada, seninki çok güzel olmuş. Karaca bak, Ada nasıl yapıyor bak Karaca bak bak. Uuu, sen de yap bakayım bir kere videoda. Yap, sonra bitireceğiz.
Ben mi?
Yap.
Yapamıyorum.
Hadi yap ama ellerin batıkken yap, sonra kaldıracağım onu. Bak uzat bakayım bir kere. Önce bir kere yoğur, böyle böyle yuvarla.
Yapamıyorum. Kaldıracağım mı?
Evet.
Neden?
Çünkü artık video bu kadar oluyor alacağım. Sonra ben yükleyeceğim onu YouTube'a ya. Heh, tamam Karaca yaptı. Şimdi uzat bakalım.
Oynayacağız ama.
Vay. Harika oldu arkadaşlar. Elinize sağlık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba mı?
<laughs>
Karaca'nın kafa yine gitti. Bay bay diyeceğine merhaba diyor. <laughs> Arkadaşlar slime'ımız çok güzel oldu.
Arkadaşlar ama taşı şekilleri birleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, slime işimiz burada sona erdi.
Hatıra arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Bak arkadaşlar, Karaca merhaba arkadaşlar diyor.
Kanalım Karaca yine merhaba arkadaşlar.
Ha bak.
Arkadaşlar görüşürüz diyeceksin, tamam mı?
Bak. Ay bak şimdi.
Bir.
Ben de kameraya yağmur atarım.
<laughs> Hayır sakın ha.
Atarım bak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hoşça kal diyeceksiniz, tamam mı? 3 deyince. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Bye bye arkadaşlar.
<laughs> Ya inanmıyorum ya. Bunların kafa gitti resmen.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Slime yiyince sizin kafa slime oldu galiba. <laughs> Neyse, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.